Buyurun.
Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Emniyet?
Aa şey aşkım herhalde biz ikidir arıyoruz. Memur Bey kusura bakmayın biz yeni taşındık da böyle ikidir sizi hırsızlıkla ilgili arıyoruz.
Ne hırsız hanımefendi? Biz cinayet masasından geliyoruz.
Cinayet mi?
Uy siz ne diyorsunuz memur bey? Kim kimi tehdit etmiş de anlamadım.
Lütfen Şevket Taşkın ve Meryem Taşkın'a haber verin hanımefendi. İşimizi zorlaştırmayın.
Meryem Taşkın'ın kızı Zeynep Taşkın Şekercizade sizsiniz değil mi?
Evet benim.
Bizimle geliyorsunuz. Buyurun gidelim.
Ya gidelim. Gidelim gitmesene de memur bey nereye gidiyoruz biz?
Lütfen zorluk çıkarmayın. Buyurun.
Tamam çağırayım da. Ha bunlar ne ettiler gene memur bey? Bana bir deyiverseniz.
Hanımefendi size bilgi veremeyiz.
Cinayet masası diyorsunuz, ne diyorsunuz anlamadık ki.
Meryem Taşkın ve Şevket Taşkın tehdit, yaralama ve kasten cinayete teşebbüs suçlamasından gözaltına alındı.
Bu imkansız.
Yok, yok bir yanlışlık olmuş. Reis babam yapmaz öyle şey.
Efendim zorluk çıkarmayın. Bunları emniyetteki ifadenizde belirtirsiniz.
Tamam ben geleyim o zaman. Karım hamile çünkü gelemez.
Olmaz. İkinizi de götürmek zorundayız.
Gel gel.
Ne oluyor aşağıda? Ya hadi gel.
Dayı, polisler geldi. Sizi götürecekler, tutuklayacaklar.
Uy sen ne diyorsun? Vahit kaydı teslim etti. Ya ah Şevket ya, ah ya.
Tamam, tamam aşkım. Memur Bey tamam ben de gelirim de bizim içeride bir çocuğumuz var. Şimdi kimse yok ona bakacak. Ben bir eşi dostu arasam bekleseniz.
Tamam burada bekliyoruz. Lütfen acele edin.
Tamam ben kapıyı örtüyorum soğumasın.
Bana bak Meryem. Ha bu herif bizim ikimizi içeri tıkıp dışarıda kalanların canını okumak istiyor, anladın mı? Ha? Onun için ikimizden birinin dışarıda kalması lazım bununla uğraşmak için.
Tamam. Ben gidiyorum o zaman. Yalnız sen de kaç saklan bir şeyler yap. Ortalığı boş bırakma. Ben onları oyalarım.
Ay dayı ne yapıyorsun oradan olmaz. Ya gel benimle gel gel. Ya gel benimle. Gel gel. Gel dayı. Dayı bir çekme yardım et. Gel çek. Çek dayı. Dayı hadi gir içeri gir gir. Ya dayı seni bıraksana gir içeri.
Sen bu evi benden daha mı iyi biliyorsun ha?
Kapat kapıyı. Kapat.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Hakkınızda cinayete teşebbüs iddiası var.
Uy.
Vahit mi?
Efendim bu konuda bilgi veremem. Emniyette detaylı bilgi alabilirsiniz. Buyurun lütfen.
Şevket Taşkın da geliyor değil mi?
Ha abimiz.
Şevket evde değil.
Onu da almamız emredildi.
Size evde değil diyorum. Niye inanmıyorsunuz ki?
Nerede olduğunu bilmiyor musunuz?
Biliyorum. Sabah balığa gitmişti, henüz dönmedi.
Yenge. Arkadaşlar neden gelmiş?
Uy Orhan'ım, ha bu beyler yengenle dayını almaya gelmişler.
Sebep?
Orhan Bey, soyadınız Günay mı?
Evet.
Siz de bizimle geliyorsunuz.
Ben niye geliyorum memur bey? Bir açıklama yaparsanız iyi olacak.
Şevket Bey'i de almamız gerekiyor. Elimizde arama izni var. Müsaadenizle evi arayacağız.
Aramak ne demek ya memur bey? Bir açıklama yaparsanız gerçekten iyi olacak.
Meryem Hanım size açıklasın izninizle.
Tamam, geçin bakalım.
Ha buradan başlayın.
Sen o tarafa bak.
Bir şey de bitmiyor ha bu başımızdaki musibet.
Size Şevket evde yok demiştim.
Yukarıda ne var?
Buyurun memur bey, ben size yardımcı olayım.
Burası?
Mutfak.
Alır mıydınız?
Afiyet olsun küçük hanım. Biz şöyle biraz bakınacağız.
Burası temiz.
Yukarı çıkalım.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.